Bugünün insanı Allah'ın yap dediklerinden hiçbirini yapmıyor. Yapma dediklerinden de sakınmıyor. Sonra da yaşadığı hayattan şikayet ediyor. Yani fıtratına tamamen ters yaşıyor. Ters şeride girmiş, son sürat gidiyor. Sonra da bu nasıl dünya, her şey üstüme geliyor diyor. Halbuki Rabbimiz buyuruyor. Kim benim zikrimden yüz çevirirse onun için sıkıntılı bir hayat vardır. Taha yüz yirmi dört. Hem ters şeride girmişsin hem de her şey ters gidiyor diye şikayet ediyorsun. Diyorsun ki görüyoruz, dindar görünenler de bizim gibi hayatından şikayetçi. Bir kişinin dindar görünmesi Allah'ın emrettiklerini yerine getirdiği ve yasakladıklarından sakındığı anlamına gelmez. Artık başkasına bakarak Allah'ı ve Kur'an'ı anlamaya çalışmayı bırak. Ölçü, insanların tavırları değil, Kur'an'ın kendisidir. Şüphesiz bu Kur'an en doğru yola iletir. İsrâ dokuz. İnsan huzuru iddiasıyla değil, istikametiyle bulabilir. Yaratılışına uygun şekilde ilerlediğinde hayatın üzerine gelmediğini görürsün. Çünkü kainatta her şey mükemmel bir düzenle işlemektedir. O düzene uyarsan doğru şeritte ilerlemiş olursun. Eğer bu nizama uyum sağlarsan kontrol edemeyeceklerinle uğraşmaz, kontrol edebildiklerine odaklanırsın. Yaratılışa uyumlanırsan huzurlu olursun. Meydan okursan da cevabını alırsın. Unutma, her şey ters gitmiyor. Sen bir seçim yaptın. Yaratılışına meydan okuyorsun. Sonra da her şeyin doğru gitmesini bekliyorsun.